Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Ayhan altmış üç altmış altı. Ben de bildiğiniz üzere Kral bin dokuz yüz yedi. Ee, arkadaşlar şimdi öncelikle neden böyle bir yerde olduğumuzu soracaksınız. Ayhan göster.
Arkadaşlar ta
Gördüğünüz gibi bir dakika göre göstermedi ki.
arkadaşlar hani şeyler kar olduğu için
Kar, kar. Evet. Aynen, hadi gel.
Ayhan bence yeniden başlayın, yeniden başlayın, yeniden başlayın.
Döndür. Gel. Hayır hayır bırak bırak. Evet arkadaşlar şimdi e, çok fazla kar yağıyor.
arkadaşlar biraz
Bu videoyu birazcık çekeceğiz. O yüzden çok uzun olmayacak.
az olacak. Ee, uzun olmaz.
Aynen. Bir de arkadaşlar şimdi tablet ıslandığı için e, yani tab e, tablet ıslandığı için de çıkamıyoruz da dışarıya.
Çıkamıyoruz dışarı.
Ama Ayhan aslında şöyle bir şey var.
Hı.
Az önceki şeyler de senin taktik.
O olmaz işte.
Ya hayır bak onu şuraya yaparız, tamam mı? Öyle tutarsın ekranı kapatır aynen, hiç olmazsa.
Ekranı kapatır. Video kapatmazsa.
Öyle değil değil.
Evet arkadaşlar şimdi yani yani
Ne diyorsun oğlum?
Kapat lan kendinize bak, beni giyiyor.
evet arkadaşlar yani şu an gerçekten çok fazla kar yağıyor.
Ayhan nerede değil?
Yani çekim felaket şekilde. Arkadaşlar Kral bin dokuz yüz hala orada. <laughs> Ensar niye hareket etmiyorsun, gelsene.
Lan çocuk buz yiyor buz. Ne yaptın?
Çocuk kar yiyor ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada şundan da bilginiz olsun. Kar yeni yağmadı. Biz biz belki bir belki bir buçuk saattir biz dışarıdayız ve karla oynuyoruz.
Çoktan yağdı yani iki saat falan oldu.
Efsane eğlenceli oldu.
Tabii.
E, tabi o anlara kayıt alamadık.
Kayıt alamadım çünkü tablet evdeydi.
Niye lan? Yazık değil mi?
Evde olduğu için yani şey yapamadım. Evet arkadaşlar.
Ayhan nereye?
Sıçmıyor.
Şimdi ee, biraz dışarı çıkalım, gezelim.
Sen
Yani dışarıda bir bakalım böyle nasıl.
Şunu da bildireyim. Ha, bana döndü. Arkadaşlar e, kar şu an az öncekine göre biraz daha azaldı. Yani az önce görseydiniz yani bizim oynadığımız zamanları görecektiniz siz. Çok fazla yağıyordu. Kar videoları eğlenceli olur. Ya gidelim.
Yani yani eğlenceli olur aslında. Ama şu an elimiz donuyor. Gerçekten çok soğuk. Yani bu video bittiği gibi eve bile gidebiliriz.
Hatta arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Eldivenlerimi çıkardım.
Yani benimki şu an içinde bile değil.
Takmış gibi gözüküyor ama takmadım.
Belki şu an çıkartılmışım. Yani çok soğuk olduğu için e, birazdan kapatabilirim arkadaşlar. Çünkü hani bir, uzun bir video olmayacak.
Eren! Bana yapma lütfen yapma.
Ellerimiz falan donuyor.
Ben de sana yapacağım.
Felaket donuyor arkadaşlar.
Bana ne Eren gel.
Yani şu an alın bakın arkadaşlar, her yer kar. Hala da yağmaya devam ediyor yani.
Eren gel, hile yapma.
Hala da yağmaya devam ediyor.
Ayhan.
Heh. Efendim.
Gel bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar bakın. Şu an buradayız. Yani belediye park falan çok fazla yağmış.
Biz
Arkadaşlar çok fazla. Arkadaşlar şu an kapatıyoruz.
bu arada arkadaşlar şuraya bak.
Gerçekten. Arkadaşlar gittik biz de bunu yaptık.
Yok ya birazcık az kaldı. Arkadaşlar bakın.
Girmiyor buraya. Giremediği için yani e, şeyli olarak burada çekiyorum. Burada motor sesi olabilir çünkü e, bana çalışıyor da ondan. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun çünkü çok soğuk, eve gitmemiz lazım. Herkese görüşmek üzere.
Ya hayır hayır birazcık kalacak.
Tamam.
Bak kapatayım. Gerçekten çok soğuk.
Ya birazcık kalsın, birazdan devam.